Panik atak, aniden başlayan ve kısa sürede zirveye ulaşan, fiziksel ve bilişsel belirtiler yaşanan kısa süreli korku nöbetleridir. Gerçek bir fiziksel tehdit olmaksızın beynin tehlike algısını yanlış yorumlamasıyla ortaya çıkar. Otonom sinir sistemini tetikleyerek vücudu savaş ya da kaç tepkisine sokar. Genellikle on ila otuz dakika süren ataklar kişiye ciddi bir sağlık sorunu yaşadığı hissiyatını verebilir. Tekrarlayan panik ataklar ve panik atak geçirme korkusu ise panik bozukluk geliştirilmesine neden olabilir. Çarpıntı, kalp atışlarının hızlanması, terleme, titreme, nefes darlığı veya boğuluyor gibi hissetme, göğüs ağrısı ve sıkışma hissi, mide bulantısı veya karın ağrısı, baş dönmesi, sersemlik hissi, bayılacakmış gibi olma, üşüme, ürperme, ateş basması, depersonalizasyon, derealizasyon. Burada kişi gerçeklik algısını yitiriyormuş gibi, sanki hayat gerçek değilmiş, bir Matrix'teymiş gibi hissedebilir kendini. Ya da kişi kendine yabancı hissedebilir. Yani kendisinin artık o olmadığını hissedebilir. Kontrolü kaybetme, delirme hissi, ölüm korkusu, parestezi dediğimiz karıncalanma ya da uyuşma hissi. Eğer bu semptomların birkaçını bir süredir deneyimliyorsanız bir uzmana başvurmakta fayda olabilir.